Ay! Öldüm anam yandım. Herif yecücle mecüc gibi ulan içimden geçti. Ay çok kötüyüm oğlum. Herif iki metre oldu ya piç. Ay.
Aşkım iyi misin?
Aşkım adam tır gibi üstümden geçti ya. Anam. Of. Sen neredeydin lan piç?
Kusura bakma kardeşim ya. Ben kavgada babasını satan adamım.
Kardeşim, senin ben dostluğunu sikeyim ben.
Aşkım tamam boş verin. Ben şimdi markete gideyim. Akşama öteberi alayım, ziyafet çekelim.
Aşkım ağzından bal damlıyor ya. Bugün var ya aklımı okuyorsun.
Ben senin aklından geçenleri biliyorum.
Canım benim.
<clears throat>
Neyse hadi ben kaçtım. Bir saate görüşürüz.
Görüşürüz aşkım. Canım. Beyim.
Çok iyi kız ya, yemin ediyorum.
Ya başlayacağım çok iyi kız oğlum ya. İşine gücüne baksana sen ya.
Ya oğlum otur iki dakika ya. Çok güzel bir şey buldum, dinle.
Ne?
Bak aklın çıkacak.
Kardeşim daha ne aklım çıkacak çok merak ediyorum ya.
Oğlum bir kitap buldum. El yazması böyle eski bir kitap. Beş kişiden bahsediyor. Lanetlenmiş beş kişiden.
E?
iki bin yıldır bunlar bekliyorlar, tamam mı? Hatta yerlerini bile gösteriyor.
Evet.
Bu ne lan?
Sorma kardeşim ya. Aile apartmanına denk geldik.
Neyse bunlar beş kişilermiş, cennetten kovulmuşlar, tamam mı abi?
Ah loading. Altıncısı az sonra kovulacak.
Ya siktir et yukarıdakini şimdi ya. Sen bu işe ne diyorsun oğlum? Bunları çekip var ya YouTube'da yayınlasak zengin oluruz lan, zengin.
Öyle mi diyorsun lan?
Herhalde oğlum. Bak hatta bakire bir kızı kurban ederlerse özgürlüklerine kavuşacaklar. O hapis oldukları köyden de kurtulacaklar abi.
Bakire kız mı?
Evet abi, bakire kız kurban etmek. Düşünsene <laughs> yılın belgesel Oscar'ı bize gidiyor. Oscar goes to Berken Onur.
Ay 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 ay.
Heh, ama bir sorunumuz var.
Ne?
Bakire kız nereden bulacağız? Feriköy'de yokmuş, Hüseyin abi öyle dedi.
Oğlum ben sana torbacını değiştir demiyor muyum ya? Benim kızın ailesi komple bakire. Hatta babası takıntılı derecede bakire yani.
Abi salak salak konuşma ya. Babası bakire, kız nasıl olacak? <laughs>
Oğlum anası bakire demiyorum ki. Babası bakire.
Ne adamsın ya.
Bak şimdi. Benim kızın kardeşi için babasından izin alırsak hafta sonu kaçamağına izin verir.
Vay be.
Tabii. Ne olacak? Lanetlenmişler kız kardeş kurban ederken ben de Bahar'ı kurban ederim. Abazanlıktan kurtulurum kardeşim. Sen de belgeselini çekersin. Ondan sonra paraya çökeriz. Plan bu.
Adamsın adamsın, plan on numara, on numara, on numara.
Ay aşkım ne kadar güzel düşünmüşsün. Benim de tatile ihtiyacım vardı.
Tabii aşkım. İki günlük çiçek gibi bir doğa tatili.
Ay hem de köylülere yardım götüreceğiz, öteberi falan. Ay sevaba gireceğiz değil mi?
Tabii aşkım tabii. Hem duaya hem doğaya doyacağız.
Ya adamsın işte, seni bu yüzden seviyorum.
Ee, yengeciğim yanlış anlamazsan Seher de sizin gibi güzel mi acaba?
Ay yok be utangaç. Hiç erkek arkadaşı olmadı biliyor musun?
Olsun ya, o da o da bizim arkadaşımız. Tabii kucaklaşacağız, kaynaşacağız değil mi?
Bak sakın korkutma kızı. Biz Onur'la baş başayken sana emanet.
Yengeciğim bak beni kırıyorsun gerçekten. Artık beni kırmaya başladınız. Ya sizin bana emanet ettiğiniz şeyi hıyanet eder miyim ya? Saçmalamayın lütfen. Beraber çekim yapacağız yani.
Oğlum bak bacanak falan olacağını zannediyorsan avucunu yalarsın ha.
Ne alakası var lan?
Ay şövalyem benim. Hadi, hadi, hadi yiyin.
Hadi, hadi o zaman. Hadi. Macera başlasın.
Ay aşkım öyle güzel sandviçler hazırladım ki kıyamayacaksın yemeğe.
Ben sana kıyacağım aşkım, sandviçleri baban yesin.
Ne dedin aşkım anlamadım.
Kıymalı böreğe diyorum bayılırım, keşke yaptırsaydık biraz ya, değil mi?
Ya ama keşke dünden söyleseydin. Neyse yoldan bir yerden alırız.
Ya ablacığım böreği möreği boş verin de. E, sizin bir kardeşiniz vardı. E, gerçek mi acaba o?
Aa kardeşim işte geliyor. Seher.
O ne lan? Hakikaten o ne lan? Rabbim bu kadar da fazla artık ya. Erkek ırkına bu kadar yüklenmeyin ya.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba merhaba bacım ya.
Merhaba kardeşim. Bak bu Onur abin.
Bizi siken aile düzenidir ya.
Ne dedin aşkım anlamadım.
Düzenimizi alıp yola koyulalım diyorum aşkım, geç kalmayalım.
Merhabalar, ben Berk. Tarih uzmanı, astrolog, boğa burcuyum. Hayatı dolu dolu yaşamayı seven bir hayalperestim. Ayrıca vatanseverim. Ayrıca sportmen bir yapıya sahibim. Bak. Sık, sık. Son olarak Instagram'da dört bin sekiz yüz takipçim var. Yaklaşık yüz yirmi bin görüntülenme alıyorum.
Uzak dur tombik şey. Ben bir şey söylersem cevap verirsin.
O, olur. Olur.
Hadi. Hadi.
Gidelim.
Abla, Onur abim de çok yakışıklıymış.
Öyledir o. Şövalyem benim.
Dikkat etsene aşkım, ne oluyor ya?
Aşkım kuş ya, görmedim de böyle bir geçeyim dedim.
Ay düşünceli aşkım benim. Bebeğim iyi misin? Yüzün bembeyaz oldu.
Aşkım şu an kan vücutta böyle belli bir yere toplandı da.
Anlamadım.
Kim demiş dünyanın en sert maddesi elmas diye ya. Kesin şu an daha sertleri var.
Ay ne diyorsun anlamıyorum ki.
Aşkım beni bir sal ya. Beni bir sal da yolumuza gidelim. Bir sus ya.
Ah yandım. Bir yerde dursak da su neyim bir şey alsak ya.
Şimdi durup alırız aşkım şimdi.
Ay. Dondurma olsa da yalasak.
Çok doğru diyorsun. Bacım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam sikik.
Vallahi konuşuyor.
Senin de götün konuşuyor. Maşallah yarım dünya gibi.
Oğlum bak papağan mapağan dinlemem. O gaganın götüne sokarım senin ha. Terbiyesiz. Siz tropik hayvanlar hepiniz böylesiniz ya.
Kardeş kusura bakma. Kamyoncuların mekanı olduğu için papağanın ahlakını bozdular.
Olur öyle şeyler abi. Sıkıntı yapma kendine. Ben, ben, ben buradayım abi.
Ben de buradayım kardeş. Ortalığı şenlendiriyorum.
Geçmiş olsun abi. Neyse. Şöyle geçeyim.
Aa ufaklık. Ay sen ne kadar tatlısın ya. Şişt, sen konuşuyor musun? Cik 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 cik.
Ufaklık babanın önündekine derler. Benimki gayet büyük. Hiç bu kadar büyük papağan şeyi görmüş müydün?
Bakayım. Aa hayır.
O zaman ikile bebeğim. Gerçek bir erkek istediğin zaman gel.
Peki.
Her şeye gül ya. Her şeye gülüyor ya. Enteresan hayvanlar.